Ne demiştik? Köyde işler bitmiyor. Evet, gerçekten de bitmiyor. Şimdi arka bahçeyi düzeltecekler. Şimdi şu gördüğünüz otları ilaçladık biz. Bir hafta oldu ama olmadı. Burayı ıslah etme çalışması yapıyoruz. Bu arka tarafı toparlayacağız inşallah. Vallahi ben çıkar mı diye bekliyordum yani. Yılan mılan çıkmadı.
Ağzınıza hayır açın be.
Ne güzel açıldı değil mi? Güzelleşecek, güzelleşecek. Bahçemiz güzelleşecek inşallah. Burası böyle komple açılacak, temizlenecek inşallah. Galiba kepçemiz battı mı, kaldı mı, bir şeyler oldu galiba. Olmadı mı? Aa, yok, temizliğe devam ediyorlarmış. Hadi. Arkayı kurtardık, ön, ön taraf gömüldü bu sefer galiba.
Evet. Çıktı sonunda. Oh, burası da temizlendi. Hmm. Şimdi kamyon gelip bu çöpleri alacak. Bahçenin kalan bölümdeki otları temizlemek için Ali şimdi ot ilacı döküyor. Yabani otlardan kurtaramıyoruz bahçeyi çünkü. O sebepten ötürü ilaç hazırlıyor şimdi.
Evet arkadaşlar, evimizin böyle arka tarafları sağ sol yabani otlar, eğrelti otları, ısırgan özellikle bir sürü kıvır zıvır ot yetişiyor. Tabi bakılmayan yer böyle oluyor maalesef. İşte yavaş yavaş el atmaya başladık. Şimdi zehirli diken ilacı atıyoruz. Bunların hepsini yok edeceğiz inşallah. Kurtulacağız bunlardan kısmet olursa bakacağız.
Tertemiz bir bahçemiz olacak.
Eğer Pancar şirketinden aldım bu ilacı. Eğer dedikleri kadar kuvvetliyse üç günlük diken ilacıymış bu. Evet arkadaşlar, evimizin böyle arka tarafı.